Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü kıssamızın adı Parayla Sınanan Karakter. Yıl 1917. Bir ülke bir başka ülkeyi işgal etmiştir. İşgal güçlerinde görevli bir general, işgal ettikleri ülkenin arazisinde gezinirken bir çobana rastlar. Çevirmen aracılığıyla çobana, eğer sürüdeki köpeğini öldürürse ona 100 sterlin vereceğini söyler. Doğaldır ki çoban için köpek çok değerlidir. Sürüyü sevk eder, idare eder. Kurtlara ve öteki yabani hayvanlara ve art niyetli insanlara karşı onları korur. Ama teklif edilen para da çok büyüktür. Çoban köpeği yakalayıp generalin önünde keser. General bu kez de çobana köpeğin derisini yüzerse 100 sterlin daha vereceğini söyler. Bunun üzerine çoban köpeğin derisini yüzer. General çobana köpeği parçalara bölersen bir 100 sterlin daha veririm der. Çoban onu da yapar. Bütün bunlar bittikten sonra general parayı verip oradan ayrılacakken çoban generalin arkasından seslenir. 100 sterlin daha verirsen köpeği yerim. General, asla. Ben sizin değer verdikleriniz hakkındaki karakterinizi öğrenmek istedim. Sen para için yoldaşın, yardımcın ve senin için çok değerli olan köpeğini kestin, yüzdün ve parçaladın. Eğer bir 100 sterlin daha verseydim, yiyecektin de. Benim ihtiyaç duyduğum ve öğrenmek istediğim bu karakterdi. Sonra yanındakilerine dönerek, bir ülkede bu karakterde insanlar fazla olduğu müddetçe asla korkmayın der. Parayı verir, her şeyi yaptırırsınız. Evet sevgili canlar, kıssamız bu kadar. Çoban ve köpek işbirliği içindeydi. Çoban çıkarı için birlikte görevli olduğu arkadaşını yok etti. Bir toplumda bu tür kişiler çoksa, o toplumda birlik ve dayanışma kolaylıkla ortadan kaldırılabilir. Çıkarcılar dostlarına her zaman ihanet edebilir.
Para her şeyi çözer diyorsa bir insan, ben para için her şeyi yaparım demek istiyordur. Para her şeyi çözmez. Para her kapıyı açmaz. Para sadece para için yaşayanların kapısını açar ki o da felaketlerin kapısıdır. Evet sevgili canlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yeni videolarda buluşmak üzere kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.